Açıldı başkanlarına. Konuşmuyordu. Konuşmaya başladı. Kendileri herhalde söylüyorlar. Ya böyle saldır Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a. Kamuoyunda işte sen iyi adam olursun, iyi bir olamazsın, haberin olsun. Sonra söylediklerini adama yuttururlar. Haberleri olsun. Fazla da beni kızdırmasınlar.
Yıldırım rakip takımın başkanına tokat attı. Salon karıştı.
Daha çok daha çok yaparım. Bak kimseden de çekmem, söylüyorum. Geldim. Geldim. Gereğini de yaptım. Bundan sonra daha çok yapacağım. Özgür Yankaya bir daha bizim maça gelemez. Gelirse o çocuk stat'tan çıkamaz. Eğer Aziz Yıldırım orada savcı son sözün nedir diye sorduğunda son sözüm dar ağacında olsam da Fenerbahçe demeseydim siz bu ruhu yaratamazsınız. Bunu bilin. Buna yazı yazanlar, çizenler bir gün Fenerbahçe için gitsin hapis yatsınlar. Ondan sonra benim karşıma gelsin. Kıbrıs'a kaçacağımı söylüyorlar. <laughs> Benim mezarım belli. Ama bunu yazan şerefsizler nereye kaçacak? Merakla bekliyorum. Ya polis filan beni tutar böyle kafamı yere tokatlarım. Kaçaklar. Ben şike yapmadım ama Galatasaray hep şike yaptı. Bak söylüyorum, versinler beni mahkeme, ben nereye vereceklerse versinler. Beni daha fazla konuşma, detaylara girerim, altından kalkamazlar. Hiç kimse kalkamaz. Önce herkes edepli olsun. Adam olsun. Bir takım 8 tane yedi. Hepimiz. Beşiktaş yedi. Hepimiz. Ama unutmasın Galatasaray Başkanı, Fenerbahçe 6 tane attı. 6-0. Hakem alısı gerekiyorsa onu da yaparım. Fenerbahçe şike yaptı. Şikenin en kralını Galatasaray Kulübü yaptı. Ben öyle bir babanın oğluyum ki hayatta beni kimse tehdit edemez. Benim damarımda kan başka akar. Başka akar. Ve şunu da bilen bir adamım. Her gecenin sabahı olmaz. Bunu da çok iyi bilen bir adamım. Herkes de bilsin. Fenerbahçe'nin haklarını yedirmeyeceğimizi bilsin. Eğer biz başlarsak o ceza meza bizi kesmez. 38 ay yatar durumum var. Ben gider aslanlar gibi yatar gelirim. Ama sen korkarsın. Bunun gibi hakemi sikerim ya. Bunun amına koyayım ben ya. Bu hakem hakim bırakın. Yani çok ağır beyanat veririm ha. Amına koydum böyle hakem ya. Böyle hakem olur ya. Orospu çocuğu bu ya. Bakın çok net ağır konuşulur. Hiçbiriniz altından kalkamazsınız. <laughs> Bundan sonra geleceğim. Çekeceğim, gideceğim.